Merhaba, orta kolaylıkta bir soruyla devam edeceğiz. Bize diyor ki bir disk var ve yarıçapı yirmi beş santimetre olan bir disk. Bu e, dönmede, yani merkezden geçen bir, diyelim ki bu neymiş? Aksın, e, merkezden geçen bir aks var ve bunun etrafında serbestçe dönebiliyormuş. Free to run diyor ya. Yani free to turn. E, dönmede serbest bir dönme yapabiliyor. E, çok ince olduğunu e, evet, şekilde zaten göstermiş. Diyor ki diskin e, kenarına sarılmış çok ince ama güçlü bir, işte bu güçlü bir ip varmış. Bu kenarında olduğunu görüyoruz. Bu ip diskin kenarından e, teğetsel olarak çekilen bir topa bağlıymış. Yani aslında bir topun hızı bizim ipi çekmeyle aynı hızda çekildiğini söylüyoruz. E, the pull increases in magnitude and produces an acceleration. He. Burası biraz sıkıntı. Çünkü ivmeyi de şey olarak vermiş. Burada di-, dikkat etmemiz gereken şu. Çünkü buradaki çekme kuvvetinin büyüklüğü artar ve e, artarsa T saniye cinsinden e, ve bir A sabit olmak üzere ivmenin A çarpı T denklemi ile ifade edilen bir ivmeyi sağladığını sağlıyor. Ve bunun A'nın sabit olduğunu söylüyoruz. E, ve bir nokta seksen metre bölü saniye karelik bir hıza ulaştığını söylüyor. Eğer ki üçüncü saniyede, third second dediği şey T eşittir üçüncü saniyede. üçüncü saniyede yüz bir nokta seksen. Bunu aslında bulabiliriz. Buradan A'yı bulabiliriz. Zaten istediği şey bize A'yı bulmak. Hemen hızlıca bir A'yı bulalım. Şimdi A'yı bulmak için öncelikle dikkat etmem gereken kolay bir denklemimiz var. Birincisi dikkat ed-, ilk dikkat edeceğim şey ivme dediğimiz şey açısal ivme çarpı R'ydi, değil mi? Yani buradaki tabii ki de e, değer olarak baktığımız zaman çizgisel ivmemiz açısal ivmeyle orantılı bir değere denk geliyordu. Şimdi A'nın üçüncü yani üçüncü saniyedeki değeri için şöyle bir şey vermiş. Diyor ki A çarpı üç ise, değil mi? T, çünkü T yerine üç yazdım. A T gibi bir ifadeyle vermişti bunu. Ve bunun bir nokta seksen olduğunu söyledi. bir nokta seksen eşittir üç A ise bunun A'nın değerini bulmuş oluyorsun zaten. A dediğim şey bir nokta seksen on sekiz bölü sıfır virgül altı, yani A dediğim şey sıfır virgül altıya eşit olmuş oluyor. sıfır virgül altı. O zaman bizim A'mız, A'nın T'ye bağlı olan fonksiyonu sıfır virgül altı T gibi bir değerdeymiş. Onu bulmuş olduk. Ee, o zaman ne bileceğiz? Alfa T dediğimiz şeyi bulmak istersek, alfa T'yi bulmak istersek ne, nasıl bir şey yazacağız arkadaşlar? O zaman buradan A T'nin buradaki denkleme göre alfayı bulmak istersem R'ye bölerim, R'ye bölerim. Çıkmış olur. O zaman bunu ne yapacağım? R'ye böleceğim. E, alfa T'yi ne olarak buldum? sıfır virgül altı T olarak buldum. Bölü sıfır virgül altı T'yi ne yapacağım? Yarıçapım neydi? yirmi beş santimetre. Bunu da metreye çevireyim. sıfır virgül yirmi beş metre. E, sıfır virgül yirmi beş metreye bölmek dört ile çarpmak demek değil mi? Süper. O zaman iki nokta kırk T oldu. iki nokta kırk T'ye denk gelmiş olur. Yani bir şeyi bir bölü dörde bölmek dört ile çarpmak demek. O zaman ne yapacağız? Ee, burada bize ikinci şıkta ne istiyor ona bakacağız. Şimdi ikinci şıkta şöyle bir şey var. Diyor ki express the angular acceleration of the disk as a function of time. Yani bu sefer de ifade etmemizi istediği şey açısal ne? Açısal ivmeyi. Açısal ivmeyi ifade etmemiz lazım. İlk başta hızı bulmam lazım. Tamam, hızın, e, açısal hızın ne olduğunu bulmam lazım. Açısal hız dediğimiz şey neydi? Buradan a, alfa t'yi biliyorsak eğer bunu zamana bağlı olarak integre edersek ne olur? Açısal hızın formülünü bulurum. E, ve de aynı zamanda bir tane integral sabiti çıkar. Neyse bunu sonradan geliriz. O zaman integralimizi alalım. iki nokta kırk t'yi yine t'ye göre integre ediyoruz. D t'ye göre integre ediyoruz. iki nokta kırk sabit dışarı çıktı. iki nokta kırk. E, integralde ne gelir? T'nin karesi bölü iki. T'nin karesi bölü ikiden. Bununla bu sadeleşti bir nokta yirmi. O zaman burası bir nokta yirmi t kare artı c gibi bir ifade gelmiş oluyor. Alan genel olarak şunu da biliyoruz. Başlangıçta e, açısal hızımız, yani bu denklemi t yerine sıfır yazarsak V T denkleminde ve omega t eşittir sıfır yazacak olursak ne olacak? Bu denklemin tamamı sıfıra gidecek. O zaman c de sıfır. O zaman sıfır artı c eşit sıfır ise c de sıfır oluyor. O zaman omega t'nin denklemini bulmuş oluyorum. Omega t eşittir bir nokta yirmi t kare gelmiş oluyor. Omega t'nin değerini bulmuş olduk. Ee, güzel. Devam edelim. Neyi bulmamızı istiyordu? Bu e, zamana bağlı bir fonksiyon olarak bulmamızı istiyordu. Şimdi yapacağım şey ne? Zaten bize şeyi vermiş olması lazım. Ee, evet. Bu kadar. bir nokta yirmi t'nin karesi olarak bulduk. E, sonrasında yapacağımız şey ne? How much time e, after disk has begun to turn e, angular speed of the, evet. Ne kadarlık bir süre sonra on beş bölü radyan bölü saniyede dönmeye başlar diye bize soruyor. E bu da kolay bir şey aslında. Ne zaman on beş bölü radyana ulaşacağını söylememiz lazım. O zaman diyor ki omega t'nin ne yapması lazım? Bir şöyle bir şey olduğunu, yüz yirmi t kare ve bunun da on beş olmasını istiyor. on beş değerine ulaşmasını istiyor. Buradan t kare eşittir on beş bölü bir nokta iki. Yukarı çıkarttım, yüz elli bölü on iki yapıyor. yüz elli bölü on iki. Ee, on iki buçuk gibi bir şey. Değil mi? on iki buçuk yapıyor burası. Ee, on iki çarparsanız e, görüyorsunuz. Evet. O zaman burası t eşittir. Kök içinde on iki buçuk. on iki buçuk nasıl bir şey? dokuz olursa üç olur. Yani üç buçuk gibi bir şey herhalde. Yaklaşık olarak üç buçuk verebiliriz. Yani dokuz olursa çünkü kök dokuzun değeri üç ise yani üç buçuk gibi bir şey. Yani üç nokta kırk da verebilirsin. Yani burada dediğim gibi hiçbir önemi yok yani. Ben e, bu işlemleri, yani şu an elinizde eğer bir şey yoksa, mesela sınavda da aynı şekilde. Eğer elinizde hesap makinesi yoksa sınavda böyle bir değer verebilirsiniz. Çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum hocalar açısından. Şimdi C şıkkına bakacağız ama E, through what angle is turned reach is, ne kadarlık bir e, açı taradığını bulacağız. Bu kadarlık bir hıza ulaştığı sürede. O zaman neyi bulmam lazım? Aslında teta'nın zamana bağlı olan fonksiyonunu bulmam lazım. Burada da ne yapacağım? Aslında omega t'yi integre etmem lazım. Burada. E, bunu zaten sorunun başında bize biraz kalkülüs kullanmamız gerektiğiyle ilgili bir ipucu vermişti. O zaman teta t buradaki omega t'm neydi? Hemen yukarı çıkalım. Omega t'yi bir nokta yirmi t kare olarak bulduk. O zaman bir nokta yirmi t karenin zamana göre türevini aldım. Bu da kolay bir şey geliyor. bir nokta yirmi çarpı t küp bölü üç. Bu da sıfır virgül kırk gibi bir ifadeye geldi mi? Geldi. O zaman bu da sıfır virgül kırk e, t küp artı d gibi bir integral sabitimiz olsun. Şimdi d'yi nasıl bulacağız? Başlangıçta hangi açıyla e, başladığını biliyorsak bulabiliriz ama burası zaten e, theta sıfır içinde sıfır verecek. Yani biz başlangıçta sıfırda başladığını kabul ediyoruz. Bu da integral sabitimize gitmiş oldu. O zaman teta'nın zamana bağlı olan fonksiyonu ne olarak bulduk? sıfır virgül kırk t'nin kübü olarak bulmuş olduk. Yapacağım şey ne? Bize diyor ki ne zaman e, şey ile e, bu kadar şey yaptığı zaman ne kadar açı tarar? Yani üç buçuk saniye geçti dedik ya. O zaman ne biliyorum? sıfır virgül kırk çarpı e, üç nokta beşin kübü. Bunu yapmam lazım. üç nokta beş çarpı üç nokta beş çarpı üç nokta beş çarpı sıfır nokta kırk. Ee, evet. Bu da on yedi nokta yedi radyan yapıyor. Ha, isterseniz radyanı açıya da çevirebilirsiniz de. Soru bizden zaten radyan cinsinden istediği için teta'yı radyan cinsinden bulmuş olduk. Çok zor bir soru değil. İntegrallerimiz çok kolay. T küp t kare. Yani bunların integrallerini almak yani hepinizin alabileceği şeyler. Ya da çok rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. Çok da zor bir soru değildi. Zor gözüküyor. Metnin uzun ama çok zor bir soru değil. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.